Buyursunlar efendim, hoş geldiniz, buyursunlar.
Hiç hoş gelmedim ya.
Hayır olsun.
Of. Kötü bir gün geçirdim. Bu yine açılmıyor ya. Allah. Hava da çok kötü, soğuk, buz gibi. Allah'tan kafe sıcak. Çok gerginim ya. Buz gibi hava bir de. Nasıl gideceğim ben şimdi eve ya? Rahatlamam lazım benim.
Hemen size bir bitki çayı verelim.
İki çayıma.
Rahatlatıcı.
Melisa mı?
Evet. Melisa verelim, güzel olur.
Ay lütfen ya. Rahatlamaya ihtiyacım var gerçekten.
Tabii hay hay hemen.
Sağ ol.
Hemen derhal geliyor efendim, geliyor.
Oh. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok iyisiniz.
Afiyet olsun.
Sağ ol.